WOLVOX ERP programı banka tanımları. Genel bilgiler sekmesini inceliyoruz. Bu bölümde bankamız için genel bilgileri tanımlıyoruz. Bankamızın adını, şubesini, şube kodu, yetkilisi, telefon numaraları, faks numarası, vadesiz hesap numarası, mail adresi, web adresi, açık adresi ve notları tanımlayabiliriz. Resmi tatil tanımı. Bu bölümde daha önceden resmi tatil tanımlarından oluşturduğumuz herhangi bir tanımı seçebilirsiniz. Not kısmında da bahsettiği üzere resmi tatil kullanmanız durumunda resmi tatil gününe denk gelen POS veya kredi kartı hareketlerinin vadesi tatil bitim gününe atılacaktır. Resmi tatil tanımı oluşturmak için Finans Yönetimi, Tanımlar, Resmi Tatiller penceresinden yararlanabilirsiniz. Tatil tanımı oluşturmak için öncelikle tarihini, yanına da açıklamasını belirtebilirsiniz. Hafta sonu tatillerini topluca oluşturmak için otomatik aktar düğmesinden yararlanabilirsiniz. Bu bölümde tarih aralığına girip hafta sonu tatili olacak günleri seçtikten sonra ekle düğmesine tıklayıp belirtilen aralıktaki günleri hafta sonu tatili olarak tanımlamış oluyoruz.